Herkese selam. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Moral çok önemli, motivasyon çok önemli. Ne olursa olsun endeks düşer çıkar, morali bozmamak gerekiyor. Ee, on altı Nisan'da Borsacı Dede'nin bir videosu yayınlandı. Bu videoda bir hisse senedinden bahsetti Borsacı Dede. Ee, Dede bahsettikten sonra hisse senedi yukarı yönlü hareket etti. Yani fırsattan istifade demeyeceğim de bir süre sonra da bir patron satışı geldi. Patron satışından sonra da bu hisse senedi belini doğrultamadı. Tabii ben bu hisse senedini daha önce inceledim. İnceleme videosu yayınladım. Borsacı Dede bunu söyledi. İşte hisse senedi bu fiyat oldu falan. Bilançosu bu, grafiği bu falan. Arkadaşlarımız da sürekli ara ara soruyorlardı bu hisse ne olacak, ne olacak diye. Bu hisse arkadaşlar ısı sistemleri üretiyor. Yani malum kış ayına girdik. Ben de dedim ki ya arkadaşlar bu hisse ısı sistemleri üretiyor. Ben şu anda iyi bilanço bekliyorum. Bundan öncekiler çok müthiş bilançolar değildi. Hisse bir sürü tabii yaz aylarından çıkıyoruz sonuç olarak. Güzel bilançolar bekliyorum dedim arkadaşlar. Bugün hisse kapa bir açıklama yaptı. Dedi ki ben siparişlere yetişemiyorum. <laughs> Yüzde üç yüz on dört oranında kapasite artırıyorum dedi ve bugün hisse senedi yüzde beş virgül dokuz yukarı kapattı arkadaşlar. Hangi hisse bu? En önemlisi Borsacı Dede hisse senediyle ilgili bugün ne düşünüyor? Bugün görüşme yaptım Borsacı Dede ile. Başka hisselerden de bahsetti arkadaşlar. Bu videoda olacak çok dolu bir video bu. altı aracı kurumumuz, altı tane hisseyle, altı aracı kurumumuz bir hisseyle ilgili rapor yayınladı arkadaşlar. Bu hissenin işte yüzde yetmiş diyen var, yüzde altmış diyen var, yüzde otuz diyen var. Hedeflerini açıkladılar. Hisse senedi bilanço açıkladı. Ayrıca altı hissemizle ilgili başka aracı kurumlar da başka hisselerle ilgili raporlar yayınladılar. Nedir bu raporlar? Bir tane halka arzımız var. Ederinde mi halka arz ediliyor? Ucuz mu pahalı mı? Bundan bahsedeceğiz. Çok dolu bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bir iki cümleyle endeksten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Endeksimiz aşırı alım bölgesine girdiği için bugün satış yedi. E, bekleniyordu aslında, ben bekliyordum. E, Suriye'deki gelişmeleri fiyatladığı için pazartesi e, açılışta hemen bir pozitif açılış, sonra satış bekliyordum ama satış bugüne sarktı. Neden? Çünkü e, biz faiz indirimiyle birlikte bir artık dedim borsanın yönü yukarı ralliye başladık ama düzeltmeler olacak tabii ki, soluksuz bir şey olmayacak. Faiz indirimini fiyatladık pozitif bir şekilde. Geçtiğimiz hafta bankalar, sigortalar enflasyon muhasebesinden muaf, bunu fiyatladık. Ondan sonra Suriye'deki gelişmeleri fiyatladık.
E, açığa satış meselesini fiyatladık. Bütün bu pozitif haberleri fiyatlayınca endeks on bin iki yüz elliye geldi, dayandı. Tabii aşırı alım bölgesine geldiği için de bugün bir satış yedi. Biraz düzeltme yapabilir ama faiz indirimi yaklaştığı zaman ayın yirmi altısında olacak arkadaşlar. Tekrar toparlayacaktır ve yoluna devam edecektir. Panik yapmaya gerek yok arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi şunu belirtmek istiyorum. Burada anlatılan hiçbir şey yok ama hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu hisseyi borsacı dede söyledi, şu söyledi, bu söyledi diye alınmaz arkadaşlar. Herkesi dinlersiniz. Dede böyle demiş. İşte YouTube kanalındaki böyle demiş. Aracı kurum bu, bu şekilde söylüyor. İşte benim yatırım danışmanım bu şekilde söylüyor. Hanımım der ki işte boş ver hisseyi, bilezik al bana. Ama akıl ne diyor akıl? Sizin kafanız ne diyor? En önemlisi o arkadaşlar, kararınızı kendiniz verin. Hiçbir şekilde anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Borsa burası. Her şey olabilir arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar videomuzun bu bölümünde mavi giyimden bahsedeceğiz. Mavi dün bilanço açıkladı. Bununla ilgili altı aracı kurumumuz bu hisseyle ilgili yüzde şu kadarlık yukarı potansiyeli var, şu fiyata ulaşabilir dedi altı tane aracı kurumumuz. Onun dışında da yine altı yedi tane hisseyle ilgili hedef fiyatlarını açıkladılar bu aracı kurumlar. Aracı kurumların raporlarına geçmeden önce InvestingPro'ya bakıyoruz arkadaşlar. Bu mavinin adil değeri neymiş? Analist hedefleri neymiş? Biliyorsunuz InvestingPro'yla bir anlaşma yaptık. Bu videonun açıklamalar bölümündeki, bu videonun açıklamalar bölümündeki linki tıklar ve indirim kupon adını kullanırsanız yüzde yetmişlik büyük indirimden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bir daha bu kadar büyük bir indirim yaparlar mı bilmiyorum. Çünkü InvestingPro sürekli kendini geliştiriyor. Dün InvestingPro yapay zekasının Türkiye versiyonunu kullanma şansım oldu arkadaşlar. Şu anda faaliyete geçmemiş bir program. E, muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem arkadaşlar. Çok yakında o da faaliyete geçecek. Peki adil değer nedir? Sizin bir hisse senediniz var diyelim. Buraya yazıyorsunuz adını. Size e, buradaki modellemelere göre şu an on beş modellemeye göre diyor ki mavi hissesi diyor şu anda seksen altı liradan işlem görüyor hisse senedi ve yüz yirmi üç lira olur diyor. Yukarı potansiyeli yüzde kırk üç hisse senedinin arkadaşlar. Bu şekilde hisse, bir hisse senedi aldınız ya da almayı düşünüyorsunuz. Pratik şekilde hisse senediyle ilgili fikir edinebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada e, takip bölümüne yazdığınız hisse senetlerindeki önemli gelişmeler size mesaj olarak geliyor arkadaşlar. Bazı hisse senetlerini sektör olarak yazıp birbirleriyle takip edebiliyorsunuz. Fikirler bölümünde başta Warren Buffett olmak üzere, Bill Gates olmak üzere A B D'deki birçok yatırım kuruluşunun model portföyünü birebir görebiliyor. Güncel model portföyleri kopyalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yapay zeka bölümünde şu anda A B D'deki hisse senetlerini görüyorsunuz. Ben de kullanıyorum arkadaşlar. Şu teknoloji devlerini kullanıyorum.
Hatta bu akşam yine borsa açıldı. E, A B D borsaları yine kullanmayı düşünüyorum. Burada ne var? Burada yapay zeka size hisse senedi seçimleri yapıyor arkadaşlar. Burada ekledikleri var. Aşağı bölümünde çıkardıkları var. En üstte en yeni eklenen var arkadaşlar. Bunları genel bakış, finansal bilgiler, e, temettüler ve kazançlara göre yapay zeka sizin için araştırıyor. Hani söylemiştim, eski bir türkümüz var demiştim. Tüfek icadı oldu, mertlik bozuldu. Yani tüfek icadı oldu, artık yüzde seksenli işlemlerin bilgisayarlar yapıyor. Böyle bir ortamda bizim onlarla başa çıkabilmemiz için bu teknolojiden faydalanmamız gerekir. Görüntüleyici bölümünde arkadaşlar burada çeşitli görüntüleyiciler var. Mesela güçlü performans sergileyenleri tıklıyorsunuz ve size güçlü performans sergileyen hisseleri listeliyor ve siz bu hisseleri inceleyebiliyorsunuz. Veri keşfi bölümünde ise gerçekten buradaki özellikle geleceğe dönük bir takım verileri görebiliyorsunuz. Mesela FAVÖK tahmini, F K tahmini, e, değişim beklenti, analist hedeflerini görebiliyorsunuz. FAVÖK tahminini görebiliyorsunuz. Şu, şu anda Apple'ın gelecekte iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi yıllarındaki e, FAVÖK tahminlerini görebiliyorsunuz. Buraya kendi şirketinizi yazarsınız, gösterir arkadaşlar. Grafik bölümünde ise sadece bizim bildiğimiz anlamda grafik yok arkadaşlar. Mesela FAVÖK grafiğini görüyorsunuz hisse senedinin. Bir hisse senedi yazalım şuraya. Bunun arkadaşlar bize FAVÖK grafiğini veriyor. Ee, arkadaşlar özetle e, InvestingPRO büyük bir kampanyası var. Biz de anlaşma yaptık arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar bölümündeki linkini ve kupon adını kullanırsanız e, Investing Pro'dan yüzde yetmiş indirimle faydalanabiliyorsunuz. E, Investing ile ilgili ma-, Investing mavi ile ilgili hedef fiyatlarını bu şekildeydi. Yani mavi arkadaşlar bilançosunu biraz geç açıklıyor. Geç açıkladığı için de böyle sonradan hedef fiyatlar açıklanıyor hisse senediyle ilgili olarak. Alnus Yatırım, Alnus Yatırım mavi ile ilgili olarak getiri potansiyeli yüzde elli dört demiş arkadaşlar. yüzde elli dört demiş ve bu hisse senedi mavi demiş Alnus Yatırım. yüz kırk bir lira olur demiş, yüz kırk bir lira. Geçiyoruz diğer aracı kuruma, Gedik Yatırım. Gedik Yatırım da yine mavi ile ilgili yüzde kırk iki yukarı potansiyeli var demiş bu hissenin. yüzde kırk iki yukarı potansiyeli var ve yüz otuz lira olur demiş mavi giyim için hedef fiyatı Gedik Yatırım'ın yüz otuz lira. Alnus Yatırım, Alnus Yatırım ise mavi için arkadaşlar e, getiri potansiyeli yüzde otuz altı diyor ve bu hisse fiyat hisse diyor yüz yirmi dört lira olur diyor. Alnus'un mavideki hedefi yüz yirmi dört lira. Öte yandan Garanti'de bugünkü raporla ilgili bir e, rapor yayınlamış ve e, yani bilanço ile ilgili bir rapor yayınlamış ve diyor ki Buradaki e, üçüncü çeyrek yedi yüz otuz dokuz milyon T L olan beklentimize paralel, yani kendilerinin beklentisine paralel gelmiş ama piyasanın beklentisinin üzerinde bir net kar açıklamış. yedi yüz otuz sekiz milyon piyasa beklentisi üzerinde ve bu rakam e, yıllık bazda yüzde yirmi altılık bir düşüşe işaret ediyor diyor. E, yani bilanço çok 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 iyi değil. Burada bir düşüş var. Fakat piyasa beklentisinin üzerinde bir rapor olduğu için rapor olduğu için pozitif birazcık algılanmış diyor. Ben bilançoyu inceledim. Çok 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 da beğenmedim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, bu videonun devamında da belki zamanımız kalırsa kısacık ben de bir bakabilirim. Şimdi devam edelim. Yine e, garanti aynı rapor sanıyorum arkadaşlar. E, mavi ile ilgili e, e, halk yatırım, halk yatırım e, hedef e, fiyatı arkadaşlar yüz otuz sekiz lira. İlknur Turhan bu analizi yapmış analist İlknur Turhan yüz otuz sekiz lira olur diyor ve yüzde elli iki yukarı potansiyeli var diyor Halk Yatırım Mavi'nin arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz yine Mavi ile ilgili Deniz Yatırım. Deniz Yatırım Mavi ile ilgili yüzde altmış dokuz, şu anki sanıyorum en yüksek buydu. yüzde altmış dokuz yukarı hedefi var diyor ve yüz elli dört lira olur diyor Mavi Giyim için Deniz Yatırım. Mavi'nin kısaca bilançosuna bakıyoruz arkadaşlar. Net satışlarında bir yataylık görüyoruz. Esas faaliyet karı, en fazla dikkat ettiğimiz şey bizim esas faaliyet karı. iki bin yirmi üç dokuzuncu aylığa göre esas faaliyet karını düşürmüş. Ama bir önceki çeyreğe göre de artırmış. Ee, ve e, net karda ise üç aylık net karda ise arkadaşlar yine iki bin yirmi üç dokuzuncu aylığa göre düşürmüş fakat bir önceki çeyreğe göre artırmış. Yani çok muhteşem bir bilanço değil, yani kötü bir bilanço da değil. Orta şeker bir bilanço açıklamış bana göre e, Mavi gibi arkadaşlar. Geçelim diğer şirketlerle ilgili raporlara arkadaşlar. Tera Yatırım e, Tofaş için Tofaş için e, yüzde e, yukarı potansiyeli yüzde sekiz olarak belirlemiş arkadaşlar ve bu hisse senedi on iki aylık hedef fiyatı iki yüz yirmi üç lira olur diyor Tofaş için e, Tera Yatırım. Onun dışında e, Deniz Yatırım, Deniz Yatırım Dohol için, Dohol için şöyle özet gösterelim arkadaşlar. üç tane hisseyle ilgili ayrı ayrı yapmışlar. Dohol için on iki aylık hedef fiyatını on sekiz lira altmış beş kuruştan yirmi bir liraya yükseltmiş. Galata Wind için kırk bir lira on dokuz kuruştan kırk dört liraya yükseltmiş. Karel için yirmi bir lira olan hedef fiyatını on yedi liraya düşürmüş. Bunlar Doğan Holding'e ait kurumlar. Onun için hepsini bir arada vermişler. Bu rapora göre e, Doğan Holding için yüzde otuz sekizlik bir getiri potansiyeli öngörülüyor. Galata Wind için yüzde elli sekizlik bir getiri potansiyeli öngörülüyor. Ee, Karel için ise yüzde altmış yedilik bir getiri potansiyeli öngörülüyor arkadaşlar. Hedef fiyat düşmesine rağmen Karel'de yüzde altmış yedilik bir getiri potansiyeli öngörülüyor. Tera Yatırım ise arkadaşlar e, endeks üstü getiri beklentisiyle Koç Holding için yüzde elli dörtlük, elli dörtlük bir potansiyeli e, var diyor arkadaşlar ve e, bu hisse senedi yüz doksan sekiz liradan e, kapanmış ve on iki e, hedef fiyatı ise arkadaşlar bu hisse senedinin üç yüz beş lira, üç yüz beş lira olur diyorlar bu hisse senedi için. Yüzde elli dörtlük bir yukarı hedefi var bu hisse senedinin Tera Yatırım'a göre. Bundan sonra yayınlanan raporların hepsi Tera Yatırım'a ait. Arçelik için, Arçelik için Tera Yatırım endekse paralel getiri öngörüyor. yüzde yirmi dört yukarı olur diyor arkadaşlar. Hissenin fiyatı yüz kırk beş lira ve yüz yetmiş dokuz lira Arçelik olur demiş Tera Yatırım. Öte yandan yine e, endeks üstü getiri beklentisiyle Ford Otosan için, Froto için Tera Yatırım yüzde altmışlık bir yukarı e, hedef veriyor arkadaşlar. Hisse dokuz yüz doksan üç liradan işlem görüyor. bin beş yüz doksan dört lira olur diyor endeks üstü getirisiyle, e, beklentisiyle Tera Yatırım. Diğer hisse senedi ise arkadaşlar e, yine endeks, e, endekse paralel getiri beklentisiyle Tofaş Oto için rapor yayınlanmış. yüzde sekizlik bir yukarı hedef öngörülüyor. Hisse iki yüz altı liradan işlem görüyor. iki yüz yirmi üç lira olur demişler e, bu hisse senediyle ilgili olarak. Yine Tera Yatırım endeks üstü getiri beklentisiyle Tüpraş için e, rapor yayınlamış arkadaşlar. yüzde kırk sekiz yukarı e, hareket edebilir diyor bu hisse senedi. Hisse senedinin fiyatı yüz elli bir lira Tüpraş'ın ve iki yüz yirmi üç lira olur diyor e, Tera Yatırım. Şimdi arkadaşlar bir tane halka arzımız var. Onunla ilgili kısa bir inceleme yapıp ondan sonra Borsacı Dede bölümüne geçeceğiz. Videomuzun bu bölümünde arkadaşlar bir e, yeni bir halka arzımız var. Sümer Varlık Yönetimi. Bunun ucuz mu pahalı mı buna bakacağız. Bu halka arzın halka arz fiyatı yirmi iki liradan halka arz ediliyor. Ayın on ikisinde ve on üçünde talep toplanacak. E, faaliyet alanı varlık yönetimi alanında faaliyet gösteriyor. E, Şeker Yatırım bu halka arzı organize ediyor. Fiili dolaşımı yüzde yirmi üç, yani e, normal, çok da fazla olmaması iyi. Katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Katılım endeksine uygun değil. Zaten ne iş yapıyor? Varlık yönetimi. Faaliyet alanı bakımından varlık yönetimi olunca direkt katılıma uygun olmuyor. Ee, burada arkadaşlar kullanım alanı, yani bu gelirin kullanım alanı yüzde ellisi ile kendi işlerini yapacaklar. yüzde ellisi borç ödemesine gidecek. yüzde ellisi borca, yüzde ellisi normal işlerine gidecek.
E, satılacak lot adedinin e, on sekiz e, milyon e, adeti sermaye artırımı, on milyonu da ortak satışı. Yani on milyonu bu halka arzın on milyon adet lotun geliri ortakların cebine, on sekiz milyon lotun geliri de e, şirketin kendisine girecek. Şirketin kendisine girecek paranın da yüzde ellisi borca, yüzde ellisi de yatırıma gidiyor. Yani böyle bir durum var. Şirket bu şeyde bir yıl boyunca sermaye artırımı yapmayacağım diyor. Serma, taahhüt ettiği şeyler bu. İkincisi, bir yıl süreyle pay satışı gerçekleştirmeyecek şirket. Ve otuz gün e, süreyle e, fiyat istikrarı planlanıyor. Yani bu nedir? Fiyatı yirmi iki liradan e, halka arz ettiler ya, bunun altına düşerse alım yapacak arkadaşlar. Alım yapacak. Sanıyorum gelirin yüzde yirmi yedi, yirmisiyle falan bir hakları var. Yani yirmi ikinin altına düştüğü zaman alım yapacak son ilk otuz günde. İlk otuz günde. Şimdi geldik ucuz mu pahalı mı bu şirket? Neye bakacağız? Fiyat kazanç oranına bakacağız. Yani e, kazancına göre fiyatı nasıl? Bunu bu şekilde özetleyebiliriz F K'yı. Kazancına göre fiyatı nasıl? Şimdi bir şirketin kazancına göre fiyatı ne kadar düşükse o kadar iyi olur, değil mi? Şimdi normalde bizim şeylerimizde, sistemlerimizde eksi F K'lar görmeyiz biz. Sıfırsa F K ya da eksi görürseniz o zarardadır arkadaşlar. Ama sıfır virgül sıfır sıfır bir gördü, o çok kârdadır. Yani ne kadar düşükse, kazancına göre fiyatı ne kadar düşükse o hisse iyi bir hissedir arkadaşlar. Buna göre bir kıyas yapacağız. Şimdi bu varlık yönetimi işi yaptığı için e, arkadaşlar varlık yönetimi işi yapan firmaların medyan F K'sına baktığımız zaman arkadaşlar burada beş virgül yirmi sekiz görüyoruz. Yani bunların e, medyan F K'sı beş virgül yirmi sekiz. Dolayısıyla bunun F K'sı da arkadaşlar üç doksan bir olduğuna göre yani yüzde yirmi yedi falan iskontolu oluyor. Neye göre? Şu anda piyasada işlem gören diğer varlık yönetimi hisselerine göre. Piyasa değeri, defter değeri de aynı şekilde arkadaşlar. E, bu ne kadar düşükse iyi olur. Bu hissenin bir altmış birmiş e, ve e, medyan piyasa değeri defter değeri iki altmış dokuz. Yani piyasadaki diğer işlem gören diğer üç tane borsada varlık yönetimi şirketi var. Bu dördüncüsü olacak. Onlara göre hem piyasa değeri defter değeri bakımından hem F K oranı bakımından e, bu halka arz edilecek Sümer Varlık Yönetimi hissesi daha ucuz bir hisse olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
elli kat, altmış kat gittiler. Yani üç dört sene içinde. Ama de, bu saydığım kağıtta şimdi de şey var. E, hem karı iyi hem de bedel daha onaylanmadı. Onaylandıktan sonra orada durmaz Sanika. Sanika'yı alın bekleyin siz gençsiniz.
Sanica'nın şeyi nasıl geldi?
Ha.
Bilançosu kar açıkladı.
Bilançosu da güzel. Hem şeyler artmış, hem karı artmış, hem de üzerinde bedelsiz var. beş nokta altı yüz. Yani e, elindeki bin lotun altı bin altı yüz lot oluyor. Yani oralarda durmaz. Mesela şey dedim, Mia Teknik dedim, seksen beş liraydı.
Evet.
Buralarda durmaz dedim. bin iki yüz lira çıktı. Mesela Naten dedim, bu bedelsiz varken buralarda durmaz dedim. Şeylere çıktı. Ondan sonra mesela Kale kimi söyledim, yüz kırklara çıktı. otuz liralarda söyledim ben bu kağıtları.
Sinika'nın sermayesi neydi hocam?
Yani onu yüz elli üç mü? O kadar sermayesini bilmiyorum ama sermayesinin iki katından fazla karı var.
Kar açıkladı.
Ondan sonra üzerinde kar olmasa bile bedelsizi var mesela. O şirket orada durmaz. Onun için hatta bugün bu kötü durumda bile primli şey yaptı. Dayandı yani. Onun için alıp bekleyin.
Evet.
Siz gençsiniz. Mesela ben taneyle başladım. Taneyle, lotla değil. Elhamdülillah. Neyle gidiyor ya?
Evet hocam.
Ya bu para, bu maaşlarla, şeylerle ne evlilik görür, ne ara, araba masrafı görür.
Tabii sen gene yatırımcılara bunu tavsiye edeceksin.
Bir şey yapmaz. Tabii yatırım asla ben günlük oyunculara asla bir şey demem.
Sinika'yı.
Mesela köyde bile, bizim köylerde bile kaç kişiler ev yaptılar. Borsayla. Borsa darphanedir bilene. Bilirsin. Ama adama mesela iki liraya kağıt aldırıyorsun, yüz yirmiye çıkıyor, yüze çıkıyor, satmıyor. Ya en azından yarısını sat, paranı cebine koy diyorum.
Ha, satmasını da bileceksin.
Ya. O ama yapmıyor. Ne yapayım ben? Ben acı doyururum, sıçacağına karışmam.
<laughs> Tamam hocam, Allah razı olsun.
Ya ben öyleyim. Ha, cümlemize Allah razı olsun. Alın bekleyin.
Alo.
Alo, selamünaleyküm. Dedem nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam. Elhamdülillah. İyi diyelim olsun.
Ee, bir şey soracaktım sana da müsaitsen.
He, tabii buyur.
Ee, bu e, Sanica ile ilgili bir gelişme var da bu Sanica e, ile ilgili bugün bir kap açıklaması yapıldı. Hmm, Kapasite artırımı yapıyorlar.
Evet.
Yani e, siparişlere cevap veremedikleri için biraz kapasiteyi artırıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bugün yüzde dörtte yukarıda hisse.
Evet.
E, sen de geçmişte bu hisseden bahsetmiştin. Şu anki düşüncelerini merak ediyorum. Sanica ile ilgili şu anda ne düşünüyorsun?
A- alın bekleyin. Alın bekleyin. Megap'ı da alın bekleyin. Hani iki lirayken söyledim üç altı yüz oldu. Şu anda da üç liralarda megap alın bekleyin. Burada yirmi beş kuruş olan mesela Emin İş Ambalaj yirmi beş kuruştu. altı yüz kırk beşe çıktı. Mesela Çim Beton ben altı liraya aldım, on iki liraya sattım. Kâr dört milyon oldu. Burada sabreden, bekleyen para kazanır. Günlük alan satan, mesela Eskom aldım ben elli kuruşa, kırk sekiz kuruş kapattı. Ertesi gün kırk sekiz kuruşa, kırk beş kuruşa satsan zararına şey. Nereye kadar çıktı? yüz on liraya çıktı. Yani borsa budur. Borsa biraz sabreder, para kazanır, sabretmeyen. Mesela ben borsaya girdiğim zaman karı koca çalışan aynı yerde arkadaşlar dört yüz bin lirayla kooperatife girdiler. Kooperatif battı. Ben de iş yerinden toplu para verdilerdi. doksan beş bin lira. O zaman sıfır atılmamıştı. Altı sıfır. Ee, borsaya girdim. Elhamdülillah. Dört tane ev aldım. Bir tane yazlık aldım. Beş tane araba aldım. Ondan sonra mesela e, o düşmemiş haliyken yetmiş seksen milyon yapıyordu. Şu anda yirmi milyon düştü tabii. Veya on sekiz milyon.
Evet. E, dedem e,
Yani ama burada sabreden, bir de yükselince adamlara sat, sattıramıyorsun. En azından yarısını satın diyorsun. Mesela çünkü sürekli düşmez, sürekli gitmez, sürekli şey yapmaz. Mesela Aztek söyledim ben on üç, on dörtlerde, on beşlerde, on sekiz, yirmiye kadar alın dedim. E yüz seksen oldu. En azından yarısını sat, hepsini satmasan da.
evet, satacağın zamanı da bileceksin yani.
Mesela Aygaz söyledim. altı yedi lira, sekiz liralarda e, kağıt iki yüz otuz oldu. Daha ne yapsın adam? Fabrikanın hepsini mi versin? <laughs>
Evet. E, anladığım kadarıyla Sanika'da pozitifsin ve Megap'ta da pozitifsin anladığım kadarıyla.
Tabii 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 sakın ha. Kağıt düştü mü asla satmayın. Kim olursa olsun. Çünkü sende var on bin lot, adamda on milyon lot var, yüz milyon lot var. Eğer o götürmese o kazığı yer. Ben de on bin lot zarar ederim, o yüz milyon lotluk zarar eder.
Aynen. Evet. Mecbur patronlar götürecek.
Ha ne olur, birisi üç, birisi üç ayda gider, birisi bir senede gider, birisi bir ayda gider. Yani illaki götürürler.
Zararına mal satmak yok yani.
Asla, asla.
Asla. Dedem peki şey soracağım.
Sabret. Bu kadar basit.
E, Son günlerde aldığın bir şey oldu mu? Aldığın ya da sattığın, eski söylediklerinden sattığın ya da yeni bir şey aldın mı?
Ha yok, en, en, en son aldığım S, S, Esen aldım en son.
Bu hafta, geçen hafta. Ha, bahsetmiştin ondan.
E,
Evet. Onun dışında da bir şey
e, on dokuz beş yüzlerden Esen aldım.
ha, anladım.
En son onu aldım yani.
Onun dışında da bir şey almadım.
Çünkü şu, ha, çünkü Nateni söylemiştim yirmi dört yirmi beşlerde kağıt dört yüz yirmi altıya gitti aynı adamın. Ondan sonra Makan, şey söyle Makan e, altı lira, yedi lira, sekiz liraydı. Kağıt kaça bölündü? Kağıt otuz beş lira gitti. Yani o şey Esen prim yapmadı diye biraz aldım yani.
Evet. Çok teşekkür ederiz dedem. Allah razı olsun, zaman ayırdın.
Ben teşekkür ederim.
Ben e, yayınlayacağım bu görüşmeyi de e, bilgin olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Hayırlı günler, görüşmek üzere. E, gençlere de selamını söyle.
E, al,
Yani asla yılmasınlar. Burası yatırım yeridir.
tam eyvallah dedem.
Oyun yeri değil.
Ellerinden öpüyoruz. Hayırlı günler.
Sağ olasın. Hayırlı günler.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
İyi günler. Sağ ol.